Merhaba herkese, Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bizi özlediniz mi bilmiyorum ama biz sizi çok özledik. Farkındayım, uzun süre video yayınlamadık fakat bunun bir sebebi var. Hemen kısaca sizinle paylaşmaya çalışayım. Deniz doğduktan sonra benim en çok zorlandığım konu Deniz'in uykusu oldu. Ve bu konuda o kadar çok zorlandım ki kitaplar okudum, işte danışmanlara danışmaya çalıştım. İlk bir yılda özellikle uykuyla ilgili yapmamam gereken bazı şeyler yaptım. Bazı uygulamaları farklı yapsaydım çok daha rahat bir uykusu olabilirdi Deniz'in. Ve karar verdim bir bebek uyku uygulaması yapmaya. Uzun süredir bunun üzerine çalışıyorum ve nihayet uygulama görücüye çıkmak için hazır. Şu anda sadece İngilizcesi mevcut. Yakında, umarım çok yakında Türkçesi de gelecek. Fakat İngilizcesini de kullanmak isterseniz diye sizinle hemen paylaşmak istiyorum. Çünkü sizin yorumlarınız, ne düşündüğünüz, faydalı bulup bulmadığınız benim için çok çok önemli. Lütfen uygulamayı indirin. İhtiyacı olan annelerle de paylaşın. Onlar da indirsin ve bu videonun altına ya da sosyal medyadan herhangi bir hesaptan bana yorumlarınızı paylaşın. Tamamen mükemmel hale gelmiş durumda değil. Onu da sizinle paylaşayım. Bu daha ilk aşaması, daha birinci versiyonu ve sizin geri bildirimlerinizle çok çok daha iyi hale gelmesini umut ediyorum. Dediğim gibi lütfen uygulamayı deneyin, faydalı bulup bulmadığınızı benimle paylaşın. Çünkü ne düşündüğünüzü çok çok merak ediyorum. Umarım bebeklerinizin uykusunu iyileştirme konusunda faydalı bulacağınız bir uygulama yapmışızdır. Bu videonun altında uygulamayı nereden indirebileceğinizin bağlantısını bulabilirsiniz. Hem iPhone'da hem Android'de şu anda uygulama kullanılabilir durumda. Bu videoda da neden uzun süre sizden ayrı kalmış olduğumuzu paylaşmış olayım. Umarım bundan sonra yine rutin ve düzenli bir şekilde videolar yayınlamaya devam edeceğiz. Çünkü sizi gerçekten çok çok özledik. Instagram'da sizinle birlikteydik ama YouTube'un tadı bir başka ve burada da olmaya devam etmek istiyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşlarına basın. Yorumlar yazın videonun altında. Hepsine cevap veremiyorum, farkındayım. Çok yoğunluktan dolayı lütfen burada da anlayışınıza sığınıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.